Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdiye kadar hazır alıp kullandığım asma yapraklarını bu kez kendim yaptım. Tuzlamadan, salamura yapmadan dondurucuda nasıl saklanabilir açıkçası merak ettim. Ve biraz araştırma yapıp hemen denedim. Oldukça kolay bir yöntem. Öncelikle yaprakların saplarını birazcık pay bırakarak keselim. Böylece yaprakları sararken yaprakların birbirinden ayrılması daha kolay olacak. Bu işlemi yaparken yaprakları kesmemeye dikkat edelim. Daha sonra bütün yaprakları güzelce yıkayalım. Yıkama işlemi bittikten sonra yaprakları kenara alalım ve güzelce kurulayalım. Kurulama işlemini bir kağıt havlu veya temiz bir bezle de yapabilirsiniz. Masanın üzerine streç filmi serelim. Çok kalın olmayacak şekilde yaprakları streç filmin üzerine alalım. Bütün yaprakları üst üste koymak yerine hafif kaydırarak yerleştirelim ki sararken zorluk çıkarmasın. Streç filmin kenarlarını üzerine doğru birazcık katlayarak yapraklara zarar vermeden sıkı bir şekilde rulo şeklinde saralım. Benim kullandığım yapraklar çok büyük boy olduğu için kenarları çok fazla katlayamadım. Ama birer santim içe katlanması da yeterli olacaktır. Katlayamazsanız da işlem bittikten sonra kenarlara da streç film kapatabilirsiniz. İki ucunu kontrol edelim ve açıkta kalan kısımları da kapatalım. Bütün yaprakları aynı yöntemi uygulayarak hepsini bu şekilde hazırlayalım. Bu yöntemi ilk defa denediğim için sonuçtan çok da emin değildim. Ama şu an denemiş biri olarak gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Elinde taze yaprağı olanlar için şunu söyleyebilirim. Eğer salamura yapmaktan sıkıldıysanız veya yorulduysanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Bu şekilde buzdolabı poşetlerine koyarak derin dondurucuya kaldırdım.
Dondurucudan çıkardıktan sonraki işlemi de göstermek istiyorum size. Kullanacağımız kadar yaprağı çıkardıktan sonra kenarda bir müddet bekletelim. Biraz çözünmeye başlasın. Daha sonra yaprakları su dolu bir kaba koyalım. Yaprakları zorla açmaya çalışmayalım, kırılabilir. Yavaşça, acele etmeden suya koyduğunuz zaman zaten yapraklar çözünmeye başlayacaktır. Yapraklar suda bekledikçe kolaylıkla çözülecek ve siz de rahatlıkla onları düzeltip istediğiniz şekilde kullanabileceksiniz. Gördüğünüz gibi şu an çok zorlayacak olsam yapraklar parçalanacak. Hiç zorlamaya gerek yok. Hemen suyun içine atıyorum. Bu arada videolarımı izleyip beğeniyorsanız ve kanalıma henüz abone değilseniz ya da ilk defa kanalımı ziyaret ettiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atabilirsiniz. Ve bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ara ara kontrol edebilirsiniz. Zaten çok kısa sürede çözülecek. Çözülen yaprakları kenara alıp artık haşlayabiliriz. Kaynayan suya bir miktar tuz atalım. Ben 1,5 yemek kaşığı kadar tuz attım. Daha sonra yaprakları içinde güzelce haşlayalım. Haşlama süresi yaprağın cinsine göre değişecektir. Kaynayan suda 3-4 dakika bekletmem yeterli oldu. Aramızda mutlaka bu konuda tecrübeli olanlar vardır ama ben ilk defa taze yaprak haşladım ve aldığım koku inanılmazdı. İnanın çok şaşırdım. Kokusu harikaydı. Salamura yaprak da tabii ki haşlandığında çok güzel kokuyor ama bu çok farklıydı inanın. Bence bu yöntemi de denemelisiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.